Edilmemiş atlarımdan birisi, yani iğdiş edilmemiş atlarımdan birisi Şampiyon. Şampiyon normalde çok çok uyumlu bir attı arkadaşlar. Fakat e, testosteron seviyesi çok yükseldi. Kızgınlık sürecine girdi, yani aygırlaştı. E, iki atım iğdiş edilmiş, yani kısırlaştırılmış atlar. Onlarla üç yıldır yan yana. Onları dişi zannederek onlarla çiftleşmeye çalışıyor. Bu da hem onun başını ağrıtıyor hem bizim başımızı ağrıtıyor. Çünkü kıskanıyor, diğer atlara saldırıp kavga ediyor. Bunu engelleyebilmek için bu ilaçlardan kullanıyoruz ve muadillerini kullanabilirsiniz. Fakat şampiyon bu tip temaslardan hoşlanmaz, şaha kalkar ve ön ayaklarıyla çok rahatlıkla bize zarar verebilir. Bu yüzden soluk zinciri dediğimiz, bakın suluk değil soluk. Şimdi bu zinciri çıkarttım. Yanağından şuradan geçirdim. Evet, şimdi kanca büyük. Ne yapıyorum? Kancayı söktüm. Yularının altından geçirdim arkadaşlar. Bunu yakın mesafeden çekebilir misin hocam? Kancayı tekrar zincirin ucuna taktım ve diğer halkaya bağladım. Şimdi kafayı sürekli kaldırmak isteyecek, itiraz edecek. Bu çene altı kemiğine vurdukça canı acıyacak ve itirazı kesecek. Dolayısıyla atı zapturapt altına almak için bu işlemi yapmak zorundayız. Bu e, onun e, uzun, uzun süreli devamlı yapıldığı zaman evet işkenceye dönüşür ve ata zarar verir. Sadece yapmak istediğiniz işlemde atın karakterine göre bu sistemi kullanın. Atın e, karakteri mülayimse, itiraz etmiyorsa, kafayı kaldırmıyorsa bu sistemi asla kullanmayın. Evet, ilacımın ucunu açtım. Ucundaki e, kapağı da açtım. Şimdi yavaş yavaş diş boşluğunda enjektörü yularının altından da tutuyorum. Yerim ben seni. Bakın, çenesinin altında bir zincir olduğunun farkında. O yüzden kafayı kaldırıp şahlanmaya teşebbüs dahi etmiyor. Atların zekasını asla küçümsemeyin sevgili dostlar. Evet, çok az bir şey kaldı. Onu da devam ettireceğim. <laughs> Çikolatalı oldu benim çocuğum. <laughs> Elim ısıracak diye korkan insanlara bakın ne kadar güzel örneklemeler yapıyoruz. At sizi, sizin ona yaptığınız her işlemin farkındadır sevgili dostlar. İyilik yaptığınızın da bilincinde, zarar verdiğinizin de bilincinde. At gördüğü muameleye göre şekillenir. Ona güzel davranırsanız size gerçekten güzel davranır. Ama kötü davranırsanız sebepli sebepsiz yere bu davranışınızın olumsuz sonuçlarını mutlaka alırsınız. Bakın ben elli elli iki kilolarda bir bayanım ve dokuz yıldır bu işle uğraşıyorum. Ee, çalıştığım atlar en düşük pony iki yüz iki yüz elli kilo, en yüksek sekiz yüz kiloluk atlarla çalıştım. Ve bu canlılara benim kilom asla yetmez. Kaldı ki korku, korkulacak, tehlikeli de bir spor ve bir canlı, canlı grubuyla çalışıyorum. Dolayısıyla bunun sırrı aslında onlara güvenmek, aslında ata güvenmemek gerektiğini ben en son kışın öğrendim. Tıraş esnasında diz kapağımı vurdu at. Dolayısıyla aslında ata çok güvenmeyeceksiniz. Atasözü der ki, atım var tepmez deme, itim var kapmaz deme. Atlar ne zaman tehlikeli? Korktuğu zaman tehlikeli. Bir anda dönüp size istemediği şeyi yapabilir. O yüzden çok çok aşırı güvenmeyin ama ona güvendiğinizi hissettirin. Ona iyi davranın ve e, tabii ki tedbirli, e, muhakkak da önleminizi alarak hareket edin. Şu zinciri çene altına bağlamış olmam çok önemli bir tedbirdir aslında. Açık alanda neden yapıyorum? Daha önce alışkın oldukları için yapıyorum. E, bildikleri, tanıdıkları işlemler olduğu için yapıyorum. Ama çok reaksiyon gösteren atları box'ında bile yapmıyorum. E, demirden, demir kalın borulardan travay yaptırdım ben babama. Canım babam sağ olsun, ellerinden öpüyorum bu arada. Travay bir kafes arkadaşlar. Önden ve arkadan kapağı var. Yere gömülmüş vaziyette. At onu çok zor kaldırır. At çok güçlü bir canlı. O travayın içine sokuyorum. Yüksek bir travay. Yani atın cidagosuna üç aşağı beş yukarı yaklaşacak seviyede yüksek. Oraya koyuyorsunuz. At orada hiçbir şekilde kaçamıyor. Ee, en, enlemesine de geniş bir yer değil. Dar bir yer. O yüzden sağa sola da çok dönemiyor. Bu açıdan da orada istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Bu işi yapmak isteyen, yapan, devam etmek isteyen bütün arkadaşlara kendi yaşadığım olumsuz her şeyi bizzat tecrübe ettikten sonra, olumlu yönlere çevirdikten sonra paylaşıyorum zaten ben bütün bilgilerimi ve tecrübelerimi. Dolayısıyla travay benim çok çok işime yaradı. Ama çok aşırı travmatik atlarda orayı kullanıyorum. Ama onun dışında genelde hep sevgiyle, ilgiyle. E, şampiyon mesela yüzüne dokundurmayan bir attı. Krem sürdürmezdi. Mesela güneş kremi sürüyorum ya da vazelin sürüyorum. Buradaki pembeli e, beyazlığı korumak için. Onu da mesela e, zamanla severek böyle elime kremi sürüyorum. E, onu okşuyormuş gibi yaparak böyle, tamam hani. Şimdi birazdan sinek ilaçları, bir prekina ilaçları bakın böyle sürerek buna izin verdi. Artık bana güvenmeye başladı bu şekilde. Dolayısıyla e, işlemler <laughs> devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.